Kızım bu fiyatlarda bir hata mı var?
Hemen soralım beyefendi. Turgut Bey.
Buyurun.
Oğlum bunlar niye bu kadar ucuz?
Şöyle anlatayım.
A101'in kalitesi, her zaman uygun etiketi. Bulamazsın bu fiyattan az paraya çok kaliteli.
Yine başladık.
Alışverişte 101 kalitede, 101 ucuzlukta, 101.
A101 harca harca bitmez.
Can, gel bakalım. Bir karar vermen gerekiyor. Birini seç. Haftanın 3 günü arkadaşlarında kalmana izin mi verelim? Seni rahatsız etmemesi için kardeşini köye mi yollayalım? Yoksa salon ortasından ikiye bölüp senin için özel bir oda mı yapalım evladım? Hı?
Böyle şeylere hazır ol Can. Artık Genç Turkcell'in bumu bumu.com'u var. Her şey bize sorulacak. Biz neyi seçersek o olacak.
Hemen bumubumu.com'a gel, istediğin avantajı seç, kendi kararlarını kendin ver, Genç Turkcell yapsın. GNÇ TRK Celele, gençlik şimdi daha güçlü.
Hayaller kurmak senden, rengarenk boyalarla onları gerçeğe dönüştürmek Adel'den. Adel, hayalindeki bütün renkler.
Bakın şimdi. Şimdi netim. Şimdi daha netim. Bak şimdi netim. Bak daha netim şimdi. Nasıl oluyor? Bak netim şimdi. Allah Allah daha netim şimdi. Değil mi? Nasıl oluyor bu? Bunu profesörümüze soralım. Normal platform ne yapıyor? Görüntüyü yukarıya veriyor, geri alıyor. Madem alacaksın neden verdin? Kendi merkezinde akıştırıyor, tıkıştırıyor, görüntüyü tekrar yukarı veriyor, geri alıyor, sana veriyor. D-Smart ne yapıyor? Yukarıdaki görüntüyü direktman sana veriyor. He, demek ki 9 megabit per second rate'deki görüntüyü sana 3.4 megabit per second rate'de izletiyor.
Hocam, Dışarıdan bir gözle bakıldığında ne kadar itici olduğunuzun farkında mısınız acaba?
Ne yapıyor?
Yani gösterin belgeyi, halk bundan anlar ya.
İşte kendisi. D-Smart, işte daha kaliteli görüntü kalitesi.
D-Smart. Daha yüksek dijital görüntü kalitesi noter tarafından onaylandı.